Şunu söylemeden geçemeyeceğim. Hele bu videoyu izledikten sonra. Bu koronavirüs belası aslında bir noktada bir turnusol görevi de yaptı. Emin olun bunu yaptı. Nasıl yaptı biliyor musunuz? Bakın bu süreçte bize, dindarlara, millete tepeden bakan, hatta onları gerici, yobaz, bilim karşıtı, akıl karşıtı gibi ithamlar yapan, işte bu Tabipler Odası'dır, laikçi Kemalist yapılardan bahsediyorum. Tabipler Odası'ymış, CHP'ymiş, HDP'ymiş, İnsan Hakları Derneği'ymiş, değil mi? Ötekisiymiş, berikisiymiş. Ama baktığınız zaman tam tersine kendilerinin ne kadar bağnaz, ne kadar yobaz, ne kadar bilim dışı ve akıl dışı olduklarını görüyoruz. Nasıl görüyoruz? Bakın, Müslümanlara dendi ki bilimsel olarak bu hastalık kişiden kişiye geçer, dolayısıyla toplu namaz kılmayın, cumalara gitmeyin, Kabe'yi tavaf etmeyin dendi ve Müslümanlar yapmıyorlar. Bakın yapmıyor, ibadet olduğu halde yapmıyorlar. Ama bakın bunlar akıldan dem vuruyor, bilimden dem vuruyor. Bir grup koca koca adamlar, çocukları hapsettik, tutamadık, Anıtkabir'e toplanıp gittiler. Çok yakın bir şekilde biliyorsunuz. Kalabalık bir yolda yürüyerek böyle dehşet bir fotoğraftı o. Korkunç bir fotoğraftı. Ne kadar ilkel olduklarını gösterdiler. Şimdi bakın buraya Tabipler Odası Sağlık Bakanlığı bilim dışı suçluyor. Kendisi işte manzarayı gördünüz. Saç saça baş başa birbirine girmiş. O terör estiren, kaos oluşturan o kalabalığa destek veriyor. Ne orada bilimsellik aklına geliyor, ne çağdaşlık aklına geliyor, ne sağlık aklına geliyor. Ve bu insanlar yıllarca sözüm ona milletin değerlerini, inançlarını bilim dışı diye aşağıladılar. Bize de ne düşüyor bu durumda? Hadi oradan demek düşüyor. Hadi oradan. Siz kim? Bilimsellik kim? Çağdaşlık kim? Akılcılık kim? Diyelim.